Merhabalar. Ee, bu derste alan ölçmeyi göreceğiz. Hatırlarsanız e, bir önceki derste çevre, yani bir şeklin çevresini ölçmeyi öğrenmiştik. Nasıl ölçüyorduk? Bu şeklin kenar uzunlukları, yani şuradaki uzunlukları toplayarak biz bu şeklin çevresini ölçmüş oluyorduk. Alan ise bu şeklin e, düzlemde kapladığı yere diyoruz. Neresi burası? Yani bir defter gibi düşünürsek burayı, defteri sıranın üzerinde kapladığı yere biz alan diyoruz. Ee, biraz geç yazıyor makineden dolayı. Şu siyah çizdiğim yerler bu şeklimizin alanı oluyor. Tabi alanı e, birimlerle biz ifade ediyoruz. Hatırlarsanız uzunluk ölçülerini santimetre, e, metre, kilometre gibi birim uzunluklarıyla ölçüyorduk. Alanı ise şu anlık birim olarak ölçeceğiz. İlerleyen zamanlarda bunların üzerine e, daha santimetre kare, metre kare, kilometre kare gibi ifadelerle belirteceğiz. Şimdi birkaç anlaşılması açısından birkaç örnek yapalım. Mesela evimizin krokisi verilmiş. Boyalı kareleri sayarak her odanın kaç birim kare olduğunu bulalım demiş. Yatak odasını gördüğünüz gibi turuncu renkli, balkon yeşil renkli, banyo e, mavi, açık mavi renkli, hol beyaz renkli, tuvalet gene e, koyu turuncu, çocuk odası da pembe, oturma odası mor, mutfakta yeşil, açık yeşil. Şimdi ben buranın alanını bulurken yatak odası aslında şuradan şurayı kapsayan kısım. Tabii ben bunun kenar uzunluklarını bulmak istersem ne yapıyordum? Kenar uzunluklarını bulup mesela buradaki bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi birim diyebiliriz. Ee, şurası da altı birim sanırım. Kenar uzunluğu bunların toplamı bize veriyor. on dört, yirmi, yirmi altı. Çevresi yirmi altı ama biz alanını bulacaksak buradaki turuncu olan kareleri toplamamız gerekecek. Toplayalım. Saydığımızda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu şekilde gideceğiz. on üç, on dört, on beş hepsini tek tek sayıyorum.
Şu an yirmi ikiye geldik. yirmi dörtteyiz. yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki. Banyo, e, yatak odamız kırk iki birim kare imiş. Tabi bunun kolay yolu yok mu? Var. Aslında böyle e, düzgün şekillerin, kare gibi, dikdörtgen gibi şekilleri e, yukarıdan uzun kenardan saydığımızda yedi birim kare, aşağıdan saydığımızda kısa kenardan da altı birim yapıyor. Çarptığımızda bunları yedi kere altı kırk iki, kolay yoldan da ulaşabiliriz. Mesela balkonu bu şekilde yapalım. Balkonda e, kısa kenarımız iki, uzun kenarımız ise e, altı. Çarptığımızda altı ile iki on iki çıkacaktır. Bakalım doğru mu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Gördüğünüz gibi bu şekilde de yapabiliriz. Banyoyu hesaplayalım. Banyoda da gene e, uzun kenarıma baktığımda dört, altı birim. Kısa kenarıma baktığımda da üç birim. Yani altı ile üçü çarptığımda on sekiz birim kare yapacaktır. Evet, ba-, e, banyoyu da yazalım. Bunu yanlış yere yazmışız. Hole baktığımızda tabi holde bakın düzgün bir şekil yok. Yani şu şöyle gelmiş. Kare gibi, dikdörtgen gibi değil, başka bir şekil gibi. Tabi burada ne yapacağız? Tek tek sayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir. Holümüzde otuz bir birim kareymiş. Tabi bunu e, kolay yoldan yapamaz mıyız? Yani bu şeklimiz şurada şu şekilde. Biz bunu şöyle oluşturup iki tane dikdörtgen bulup az önce gösterdiğim yöntemle yapabilir miydik?
aslında yapabilirdik. Doğru olan da bu şekilde. Yani şuradan ayırdığımda şurada bir dikdörtgen, burada bir dikdörtgen, kısa kenarı iki birim olan, uzun kenarı dört, altı, sekiz birim olan, yani toplamı şurası on altı yapıyor. Gene aynı şekilde burayı da hesaplayıp üç birim kısa kenar, beş birim uzun kenar çarpımı on beş birim. Bu ikisini topladığımızda şu şeklin alanını, yani buradaki şeklin alanını bulmuş oluruz. O da otuz bir birim kare yapıyor. Geri kalanları siz burada videoyu durdurup sayıp buralara da doldurabilirsiniz. Ben burada özellikle şu şekli göstermek istiyorum. Şimdi burada buralar birim kare şeklinde güzelce çizilmiş, doğru. Ama burada fark ettiyseniz burası dolu, burası boş, burası dolu, burası boş. Yani yarım birim kareler. Ne yapıyoruz biz burada? Tabii gene aynı şekilde birim kare olanları sayacağız. Ee, bunun içine gene ayırıp dikdörtgen ve üçgen oluştu farkındaysanız. Bu dikdörtgeni kısa yoldan bulabiliriz. dört birim. Burası ise iki, dört, altı birim. Çarptığımda şurası yirmi dört birim kare yapacak. Bir de buradaki üçgeni bulduğumda e, burası da tamam olacak. Bunun içinde sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, üç, on dört, on beş. Birim kareler on beş olanları saydık. Bir de yarımlar var. Tabii neydi? iki yarım bir bütün yapıyordu. Ee, kaç çıkmış? Tekrardan sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on iki, on beş. Şu bir bütün yaptı on altı. Bu bir bütün yaptı on yedi. Bu da bir bütün yaptı on sekiz. Yani burası da on sekiz birim kare. İkisinin toplamı bize bu şeklin tamamının alanını, daha doğrusu içinin gördüğünüz gibi boyalı olan kısmını vermiş olacak. Topladığımızda da kırk iki birim kare yapar. Gene bir üçgen var. Ee, burada da tabi buradaki gibi, şuradaki gibi değil. Ne yapacağız? Tek tek sayacağız. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Ama e, tabi yarımlar var. yirmi, iki yarım şurası yirmi bir. Şunun toplamı yirmi iki. Bunların toplamı yirmi üç. Bunların toplamı yirmi dört ve buranın toplamı yirmi beş birim kare oldu.
Evet, bir tane de problem tarzında bir soru çözelim ve e, dersimizi bitirelim. Aşağıda bir bahçeli evin krokisi verilmiş. Yeşil renkli alanlara her birim kareye iki ağaç dikilecekmiş. Sarı renkli alanlara çiçek, pembe renkli alana da ev mevcuttur. Boyasız alan ise evin girişidir. Bu krokiye göre. Bu krokiye göre evin girişi. Burada gördüğünüz gibi boyasız alan evin girişiydi. Yani şurayı hesaplayacağım. Gördüğünüz gibi kısa kenar iki, uzun kenar ise dört. dört ile ikiyi çarptığımda sekiz birim kare yapacaktır. Saysak da bu sekiz birim olacaktır. Ev pembe olan yer gördüğünüz gibi dikdörtgen şeklinde, kısa kenar üç, uzun kenar ise sekiz. üç kere sekiz yirmi dört ya da sayarak bir, iki, üç, dört diye bulabiliriz. Çiçeklerin olduğu alan, yani sarı renkli olan yer, saydığımda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Farkındaysanız aynısı burada da var. on iki burasıysa doğal olarak burası da on iki olacaktır. Toplamı gene yirmi dört birim kare. Dikilen toplam ağaç sayısını sormuş. Yeşil renkli yerlere dikiliyordu. Sayıyorum: bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk tane yeşil renkli alanım var. Ama e, bir birim kareye iki ağaç dikileceği için kırk ile ikiyi çarpmam gerekecek. O da seksen çıkacak. Bahçeli evin toplam alanı, yani buradakilerin hepsini soruyor. Ya bunları toplayarak bulacağız ya da e, gördüğünüz gibi dikdörtgen şeklinde kısa kenarın uzunluğunu bulduğumuzda sekiz, aynı şekilde uzun kenarın uzunluğunu da bulduğumuzda altı, sekiz, on, on iki. Bunların ikisini çarptığımızda bize toplam alanı e, verecektir. O da seksen dört. Zaten biz bunları da toplasaydık gene seksen dört çıkacaktı. Hatırlarsınız yeşil alandan kırk tane vardı. Toplamların e, pardon bir yer doğru, şurada bir sekiz on ikiyi yanlış çarptık. Ne yapıyor? doksan altı yapıyor. Bunları da topladığımızda doksan altı sonucu çıkıyor. Toplayalım.
kırk, yirmi dört, yirmi dört ve sekizi toplayacağız. Birler basamağına dört, dört daha sekiz, sekiz, sekiz daha on altı elde var. bir, dört, iki daha sekiz, altı, altı, iki daha sekiz, bir de elde dokuz, doksan altı birim kare oluyor. Evet, e, bu dersimiz de burada bitti. Diğer derste görüşmek üzere.